Yarınımsın. Ne diyeyim ki ya babacım, ne diyeyim ki? Belliydi zaten de. Hani dedik yapmaz dedik. Yaptı ya. Yapmaz dediklerimizin hepsi yaptı abi. Oğlum bir, bir kişi de şu adama yol versin ya. Vallahi bekliyor bak, biraz önce ben şey yaptım. Gel kanka. Bir kişi de versin adama. Adamı yükü ağır zaten. Abi geçemedik ki ya. Vallahi geçemedik. Teyze abicim hiç. Dayı tehlikeli hareketler yapıyor da dayıya bir gün biri toslar. İnşallah olmaz ama. Bu abimiz de yolu kapatmış. Yani kendinden başka kimsenin gitmesine izin vermiyor. <laughs> Yine yakaladı birini. Nasıl önüne geçti ama korktum ha. Korkmadım da değil arkadaşlar. Hani şey yaptık ya, biraz böyle aralara maralara girdik ya. Şey olabiliyor bilmiyorum. Sivil polis falan oluyor. Bazen bazen göremiyoruz uygulama noktasında. Uyarıyorlar öndekileri. Hemen çekçek yaptı. Biz de sola kaçma gibi bir şeyde davrandık da boşa davranmışız. Ama olsun, tedbiri elden bırakmamak lazım. Ama boşu boşuna niye ceza yiyeyim ki? Öyle değil mi? Ya bedava ya. Ya olabiliyor. Niye solladım? Aksiyon için değil ya da heyecan için değil. Ya birazcık da olsa heyecan var ama abi gitmiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gitmiyor ya. Bol, yol bomboş. Artık manzara yok, bir şey yok. Neyin keyfini çıkarmaya çalışıyorlarsa veya ağır vasıtalar böyle hani adam hayatta da ağır. Artık böyle tek hakkı, hadi abi, hadi abla, şöyle böyle yap et. O şekilde davranıyor. E, araba kullanınca da günlük yaşantısını trafiğe aktarabiliyor. Onun için arkadaşlar.
Ben mi? Beni tanıyor mu?
Abi yok, çıkaramadım ya. Çıkaramadım.
Çıkaramadın mı? Hayırlı işler. Koy. Hadi hadi.
Yok yok abi, kırmızı da ceza yemeyelim boşu boşuna. Afiyet olsun.
Buyur.
Eyvallah abi, yok yok eyvallah. Ramazan'dan sonra olsa eşlik ederdik de. Ama kafamız nasıl güzel, nasıl güzel. Dayı yaşıyor. Hadi geç abi geç. Köpek çıldıracak herhalde. Bir durdu. Tamam abi sakin ol. Korktum mu saldıracağım mı belli değil. <laughs> Hop hop hop, kızı düşüreceğiniz lan. Aniden saldırdı ha. Vallahi iyi şey yaptı, kavradı. İyi hakim oldu. Teyzecim, teyzecim, teyze teyzecim, günaydın teyzecim, günaydın, günaydın. Evet arkadaşlar, artık yani bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Bana ne oluyor bilmiyorum, anlamadım da. Güzel bir atmosfer var arkadaşlar. Yani teyzemizden tutun bütün böyle e, insanlar artık spor yapıyor, yürüyüş yapıyorlar ya, böyle güzel bir motivasyon oluyor. Güne güzel başlıyoruz. Ama biz bir yaza geçemedik. Üşüyorum abi. Sabahları böyle erken kalktığımızda, yola çıktığımda üşüyorum. Daha yaza geçemedik. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.